Merhaba arkadaşlar, 724 Matematik kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz 8. sınıflar cebirsel ifadeler. LGS'de en çok soru çıkan konulardan biri. Onu anlatacağız. Kağıt kalem eşliğinde derse geçebiliriz. İşimize yarayacak olan tanımları verelim arkadaşlar. Öncelikle cebirsel ifade. Cebirsel ifade içinde en az bir bilinmeyen ya da değişken bulunan ifadelere denir. Örneğin 2x artı 3y artı 5 bilinmeyen. 2'yi biliyoruz ama x'in ne olduğunu, kaç değer alacağını şu an için bilmiyoruz. Y'yi de bilmiyoruz. Zaten en az bir tane olması lazım. Bunda iki tane var. Şimdi alt başlıklara bakalım. Terim her toplama veya çıkarma işlemiyle ayrılmış olan parçaya denir. Örneğin bunları ayıracağız toplama işlemleriyle. 2x virgül ayırdık, 3y ayırdık, artı 5. Bunların her birine terim diyoruz arkadaşlar. Değişken, değişkenin diğer adı bilinmeyen. Cebirsel ifadedeki A, B, C, X, Y gibi harflere değişken denir. Bakın bunun değişkeni iki tane var. Nedir bunlar? X ve Y'dir arkadaşlar. Sabit terim, içinde değişken bulunmayan terime sabit terim denir. Ya da daha basit indirgeyelim. İçinde harf bulundurmayan, sadece sayıdan, rakamdan oluşan, tam rakam demeyelim de sayıdan oluşan ifadelere sabit terim denir. Örneğin burada harfsiz ifade nedir? 5'tir. Bunun sabit terimi arkadaşlar 5'tir. Buradaki değişkenleri de yazalım. X ve Y'dir arkadaşlar. Benzer terim, değişkeni ve değişkenin derecesi aynı olan terime benzer terim denir. Tabi bunda benzer terim yok. Başka bir örnek verelim. 2x ile mesela 7x olsun. Bakınız değişkenler aynı. Değişkenlerin derecesi de aynı olduğu için ne diyoruz bunlara? Benzer terim diyoruz arkadaşlar. Bir örnek çözelim arkadaşlar. 4a eksi 7b artı 18 cebirsel ifadesinin terimlerini bulalım. Değişkenlerini, sabit terimini, varsa benzer terimini bulalım. Öncelikle terimlere bakalım. Terim neydi? Toplama ve çıkarma işlemiyle birbirinden ayrılmış terimlerdi. Ayıralım hemen. Artı 4a eksi 7b artı 18. Yazalım buraya. 4a virgül eksi 7b virgül artı 18. Değişkenlerimiz hangi harfler var? A ve B harfi var arkadaşlar. Sabit terim harfsiz ifadeler. Bünyesinde harf bulundurmayan, değişken bulundurmayan ifade hangisi? 18. Benzer terim, burada benzer terim yok arkadaşlar.
Cebirsel ifadelerde toplama ve çıkarma işlemine geçtik arkadaşlar. Hangi şartlarda toplama ve çıkarma işlemi yapılır? Şu şartlarda eğer benzer terimlerse toplanır ya da çıkarılır. Değillerse asla toplama ve çıkarma işlemi yapılamaz. Bir elma, bir elma daha, iki elma, bir armut, bir armut daha, iki armut, bir elma, bir armut daha, bir elma, bir armut eder arkadaşlar. Bu felsefeyle yola çıkıp toplama ve çıkarma işlemimizi yapacağız. Toplama ve çıkarma için şartımız neydi? Terimlerin benzer terim olması lazım. Peki benzer terim neydi? Değişkenler ve değişkenlerin üstleri, kuvvetleri aynı ise iki terim benzer terimdir diyebiliriz. Örneğin 3x artı 4x. Terimlere bakıyoruz. Benzer mi? Evet. X, x dereceler 1, 1 topluyoruz. 3x, 4x daha 7x. Zaten toplama ve çıkarma bilinmeyenin katsayılarıyla yapılır. Örneğin 12a artı 7b artı 8a eksi 3b. Benzer terimlere bakalım. Bir mıknatıs gibi düşünün. Benzer terimleri bir araya getirsin. 12a artı 8a. Bunları çekti. Bir de diğer benzer terimleri çeksin. Artı 7b eksi 3b. Bakınız AA dereceler aynı, toplayabiliriz. 12a 8a daha 20a yapar. 7b'den 3b çıkarsa ne olur? 4b kalır arkadaşlar. Sonuç olarak şuraya yazacak olursak sonuç 20a artı 4b'dir. Örnekle devam edelim. Yanda verilen dikdörtgenin çevresi kaç birimdir? Dikdörtgenin çevresi dikdörtgenin dört kenarının toplamına eşittir. Yine dikdörtgenin özelliği karşılıklı kenarlar birbirine eşittir. Uzun kenar 3y eksi 2 ise karşısındaki kenar da 3y eksi 2'ye eşittir. Kısa kenarlar da birbirine eşittir. Burası da 2x artı 1'dir. Şimdi hepsini toplayacağız arkadaşlar çevreyi bulmak için. Çevre eşittir 3y eksi 2 artı 3y eksi 2 artı 2x artı 1 artı 2x artı 1. Benzer terimleri işaretleyelim. 3y ile 3y kaç eder? 6y. 2x, 2x daha 4x, eksi 2, eksi 2 daha eksi 4, artı 1 daha eksi 3, artı 1 daha eksi 2 birimdir arkadaşlar. Çevremiz buna eşit.
Unutmayalım, toplama ve çıkarma işlemi sadece benzer terimler arasında yapılır. Doğal sayı ile cebirsel ifadeyi çarpma nasıl yapılır? Bildiğimiz çarpma işlemi arkadaşlar, sadece işin içine harfler girecek. Örneğin 6 çarpı 3 neye eşittir? 18'e eşittir. Peki 6 çarpı x neye eşittir? 6x eşittir. 5 çarpı x artı 1. Hatırlayınız, çarpma işleminin toplama ve çıkarma işlemi üzerine dağılma özelliği vardı. 5'i parantez içine dağıtacağız. 5 çarpı x parantez içinde ne olursa olsun hepsiyle tek tek çarpılmak zorunda. 5 çarpı x artı 5 çarpı 1. Sonuç neye eşit olur? 5x artı 5'e eşit olur arkadaşlar. Başka bir örnek. Burada arkadaşlar dikkat etmemiz gereken önemli bir husus daha var. Basit bir konu, yani basit bir çarpma işlemi. Yalnız burada öğrenciler en çok işaretleri çarparken hata yapıyor. Bu hataya düşmeyelim. Onunla ilgili bir örnek çözelim. Eksi 2 çarpı ne olsun? Y eksi 4 olsun. Kural hiçbir zaman değişmez. Dağıtıyoruz parantez içine. Eksi 2 çarpı y. Sonra eksi 2 çarpı eksi 4 diyoruz. Eksi 2 ile y'nin çarpımı eksi 2y. Eksi ile eksinin çarpımı artı 2 kere 4 8 eder arkadaşlar. Zor değil, basit bir kısım. Örnek, yanda verilen dikdörtgenin alanı kaç santimetre karedir? Dikdörtgen alanı nasıl bulunur? Uzun kenar ile kısa kenarın çarpımına eşittir. Alan 12 çarpı 3x eksi 7. Bakınız neye dönüştü bu sorunun çözümü? Bir doğal sayı ile cebirsel ifadenin çarpımına dönüştü. Nasıl çarpıyorduk? Parantez dışındaki sayıyı parantez içine dağıtıyorduk. 12 çarpı 3x artı 12 çarpı eksi 7. 12 çarpı 3 36x. 12, tabi önce işareti halledelim. Ayak bağı olmasın. Artı ile eksinin çarpımı. Eksi eşit. 12 ile 7'nin çarpımı 84 eşit. 36x eksi 84 santimetre kareye eşittir arkadaşlar. Örnek. Eksi 5 parantezinde x eksi 4 eksi 10 parantezinde x artı 3'ün en sade halini yazalım. Yapmamız gereken bunları parantez içine dağıtıp Sonucu bulmak arkadaşlar. Eksi 5 çarpı x. Eksi 5 çarpı eksi 4. En çok karıştırılan kısım bu arkadaşlar. Eksi ile eksi çarptığı zaman öğrenci farklı bir dünyaya gidiyor. Farklı bir dünyaya gitmenize gerek yok arkadaşlar. Kuralları uygularsanız sıkıntı olmayacaktır. Sonra eksi 10 çarpı x. Parantez içinde x ayı x. Sonra eksi 10 ile kaçı çarpacağız? Artı 3'ü çarpacağız. Düzenliyoruz. Eksi 5 ile x'in çarpımı eksi 5x. Eksi ile eksinin çarpımı artı 5 kere 4 20. Eksi 10 ile x'in çarpımı eksi 10x. Eksi ile artının çarpımı eksi 10 ile 3'ün çarpımı kaçtır? Eksi 30'dur. Bunu böyle bırakmayalım arkadaşlar. Benzer terimler arasındaki işlemleri yapalım. Benzer terimlerimiz eksi 5x ile eksi 10x. Yan yana yazalım. Sonra diğer benzer terimler artı 20 ile eksi 30. Şimdi toplama çıkarma yapabilir miyim? Yapabilirim. Neden? Çünkü benzer terimlerim mevcut ve bir araya getirilmiş. Eksi 5x ile eksi 10x'in toplamı eksi 15x'e eşittir. Artı 20 eksi 30. Zıt işaretli büyükten küçük çıkar. 10 büyüğün işareti eksi 10. En sade hali dediği şey bu arkadaşlar. Cebirsel ifadelerle çarpma işlemine geçtik arkadaşlar. En önemli kısma geçtik. Cebirsel ifadelerde LGS'de soru bu kısımdan geliyor genellikle arkadaşlar. Lütfen çok dikkat edelim buraya. Cebirsel ifadelerle çarpma işlemi nasıl yapılır? Dinlerseniz çok basit yolunu göreceksiniz. Örnek üzerinden gösterelim. 3x çarpı x artı 1. Hocam biz bu işlemi nasıl yapacağız diye soracak olursanız demin doğal sayıyla cebirsel ifadeyi çarpıyorduk ya. Mantık aynı mantık. Parantez dışındaki ifadeyi parantez içine dağıtıyorum. 3x çarpı x. Sonra artı 3x çarpı 1. X ile x'in çarpımı neye eşittir? X kare eşittir. Eşittir 3x kare. Artı 1 kere 3x 3x eşittir arkadaşlar. Çarpanın sonucu buna eşittir. Örneğin c çarpı c neye eşittir? C kareye eşittir arkadaşlar. 2c'ye eşit değildir. Lütfen buraya dikkat edelim. X artı 1 başka bir örnek. X artı 1 çarpı x eksi 3 olsun bu sefer de. Şimdi burası buradan daha önemli arkadaşlar. Dikkat ederseniz 4 tane terim var. Nasıl yapacağız bunu? Şu şekilde iyi dinleyin. X ile önce x'i çarpacağız. Sonra x ile eksi 3'ü çarpacağız. Sonra 1 ile x'i çarpacağız. 1 ile eksi 3'ü çarpacağız. Başlayalım. Eşittir x çarpı x. Bakınız x bizi nereye götürdü? X'e götürdü. Çarptık. Sonra x nereye götürüyor bir daha?
Eksi 3'e götürüyor arkadaşlar. Bu kısım bitti. Alta geçelim. 1 çarpı x. Sonra 1 çarpı eksi 3. Şimdi buradakileri en sade haline getirmeye çalışalım. Benzer terimler oluşacak mı oluşmayacak mı ona bakalım. X çarpı x neye eşitti? X kare eşitti. X çarpı eksi 3 eksi 3x. 1 çarpı x 1x. 1 çarpı eksi 3 eksi 3. Benzer terim var mı? Var. Eksi 3x ile 1x. X karenin benzer terimi olmadığı için herhangi biriyle işleme sokmuyorum arkadaşlar. Eksi 3x artı 1x daha eksi 2x eksi 3. Sonucumuz buna eşittir arkadaşlar. Örnek: Ali günde 3x eksi 2 sayfa kitap okumaktadır. Buna göre Ali x artı 4 günde kaç sayfa kitap okur? Gün sayısıyla bir günde kaç sayfa okuduğunu çarpmamız lazım toplamda kaç sayfa kitap okuduğunu bulmak için. 3x eksi 2 ile x artı 4'ü çarpıyoruz arkadaşlar. Parantez içine dağıtıyorum. 3x çarpı x artı 3x çarpı 4. Sonra eksi 2 ile x'i çarpıyorum. En sonda eksi 2 ile 4'ü çarpıyorum. Düzenleyelim biraz. 3x ile x'in çarpımı 3x kareye eşit. 3x ile 4'ün çarpımı 12x'e, eksi 2 ile x'in çarpımı da eksi 2x'e eşittir. Eksi 2 ile 4'ün çarpımı eksi 8'e eşittir. Bu şekilde bırakmayalım. En sade haline getirelim. Benzer terimlerimiz mevcut. Toplayıp çıkarabiliriz. 3x kare. Benzer terimlerim 12x ile eksi 2x toplarsak artı 10x olur arkadaşlar. Son olarak eksi 8'i de yazıyoruz. Demek ki Ali Bey bu kadar sayfa kitap okurmuş arkadaşlar. Yeni nesil soru. Ahmet dikdörtgen şeklindeki zemini yandaki gibi dikdörtgen şeklindeki 4 eş parke ile kaplamıştır. Parkelerden birinin kısa kenarı x eksi 2 santim olduğuna göre zeminin alanı kaç santimetre karedir? Arkadaşlar bu parkeler birbirine eş olduğu için hepsinin kısa kenarı birbirine eşittir ve x eksi 2 santimdir. Dikkat ederseniz buradaki x eksi 2, x eksi 2, x eksi 2 toplarsak dikdörtgen parkelerden birinin uzun kenarını bulmuş olurum. 3 çarpı x eksi 2 diyorum. Kaç çıkar? Dağıtalım. Bir doğal sayının cebirsel ifadeyle çarpımından hatırlamamız lazım. 3x eksi 6. Demek ki burası da 3x eksi 6'ymış. Burası 3x eksi 6 ise burası da 3x eksi 6 santimdir. Şimdi dikdörtgenimizin yani zeminimizin uzun kenarını bulalım. Uzun kenarı Şu an çizdiğim yerin toplamına eşittir. 3x eksi 6 artı x eksi 2. Uzun kenarı bulalım. 3x x daha 4x eksi 6 eksi 2 daha eksi 8 santimmiş arkadaşlar. Kısa kenarı da 3x eksi 6'ymış. Dikkat ederseniz burası. Alan neydi? Uzun kenar ile kısa kenarın çarpımı. Alan eşittir 4x eksi 8 çarpı 3x eksi 6. Şimdi iki tane cebirsel ifadenin çarpımına dönüştü sorumuzun çözümü. 4x ile önce 3x'i sonra 4x ile eksi 6'yı çarpalım. Eşittir 4x çarpı 3x artı 4x çarpı eksi 6. Sonra eksi 8'i dağıtacağız. Dağıtıyorum. Eksi 8 çarpı 3x eksi 8 çarpı eksi 6. Düzenleyelim arkadaşlar. 4 çarpı 3 12. X çarpı x x kare. 4 çarpı eksi 6 eksi 24. X olduğu için x yazıyoruz. Sonra eksi 8 çarpı 3x eksi 24x olur. En son eksi 8 çarpı eksi 6 eksi eksinin çarpımı artıdır. 8 kere 6 48 diyoruz. Bu şekilde bırakmıyoruz arkadaşlar yine. Ne yapıyoruz? Benzer terimleri toplayıp çıkarıyoruz. 12x kare eksi 24x eksi 24x daha kaç olur? Eksi 48x. Bir de ne var burada? Artı 48 çıkacaktır arkadaşlar. Bu bizim alanımıza eşitmiş. Son soru ödev sorusu. Yanda kenar uzunluğu 3x artı 5 santim olan kare şeklindeki kartondan kenar uzunluğu 2x artı 3 santim olan kare şeklinde bir parça kesilerek atılıyor. Buna göre taralı kısmın alanı kaç santimetre karedir? Soruyu çözüyorsunuz, cevabını yorum kısmına yazıyorsunuz. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın, matematikle kalın.